Gelmemiş bu arada, ne attıysan Dınyılk. Bu videoları sadece kadınlar anlıyor. Çok merak ettim. Bakalım anlayacağız mı? Kadın izleyicilerimiz yazı yazmazsanız seviniriz. Tamam, biz erkekler olarak çözeceğiz. Bakalım. Ben %100 hepsini anlayacağıma inanıyorum. Aleykümselam. Tamam mı? Yazmazsanız seviniriz. Erkekler olarak biz çözüyoruz. Kadınlar sessiz olursanız. Haydi bismillah.
Anılcım.
Kıllı ve öfkeli.
Kıllı öfkeli. <laughs> Ne diyorsun oğlum sen, nasıl bir hayal
Ne güzel olmuş da arkadaki yazı.
dünyasında yaşıyorsun ya. Bölümümüze abi bir soruyla başlayacağız. Erkekler arasında tırnak içinde kadınları anlamak imkansızdır gibi bir klişe var.
İmkansızdır.
Sen bu klişeye katılıyor musun?
%100 katılıyorum.
Bak, kadınların kafası çok farklı çalışıyor. O doğru. Erkeklerin de kafası çok farklı çalışıyor. Kadınların erkekleri anlayamayacağı konular, erkeklerin de kadınları anlayamayacağı konular vardır. Bunu anlarım.
Bence var. Kesinlikle var.
Şimdi şu bilgiyi de ben aktarayım.
Çünkü
Arkamızda Darya da oturuyor. Yani ona göre de
zaten farkında mısın? Sana bence var dediğimde direkt bakıyorum böyle hani.
Abi bir kadını mutlu edemezsin. Hep başka bir şey bulur. Artık ben buna inanıyorum.
erkeği mutlu edebilir misin?
Çok kolay.
Nasıl?
Buna ben de katılıyorum bu arada. Buna ben de katılıyorum. Çok ciddi söylüyorum. Biz çok harbi, çok kolay mutlu edebiliriz. Harbi söylüyorum. Bizi çok kolay, beni çok kolay mutlu edebilir bir insan. Ama kadınlar daha farklı şeyler bekliyorlar yani demek ki.
<laughs>
Erkekler daha tek düze varlıklar, kadınlar daha kendine şahsına münhasır varlıklar. O yüzden erkekleri çözmek daha kolay. Kadınların hepsi daha, evet, kendine özel olduğu için her bir kadın için ayrı çaba sarf etmek gerekiyor anlamak için.
Karışık mı diyorsun aslında biraz da?
Ya bir şey yapmaya çalışıyorsun, beğenmez. Kadınları mutlu edemezsin. Ben kabullendim bunu. O yüzden artık yok.
Mutlu olan kadınlar da var.
Onlar da bir süre sonra sıkıntı çıkartmaya başlıyor. İstekler artıyor, talepler artıyor, beklentiler artıyor.
Bizden daha geniş,
Kadın arkadaşlar niye sinirleniyorsunuz ya? Chat'te görüyorum şu an. Yok boş yapma falan yazıyorsunuz. Niye bir sinirlendiniz siz? Doğrudan ağır falan mı geldi? He? Genelleme yapmayın.
daha komplike bir şekilde bakıyor bazen bazı konulara. Yani sen diyor ki bu böyle olmaz, böyle olması gerekiyor. Sen diyorsun orada böyle bir sürü soru işareti. Niye bu böyle olsun ki? Yani şöyle olabiliyorken niye şöyle olsun diyorsun. Oysa ki orada daha derin bir konu var. Çok güzel anlattım.
Bu konuda peki işte al erkek.
Şöyle şöyle <laughs> hareketlerle. Evet, erkek yani anladın mı? Bunu bile anlatamadım yani.
Büyük uzun toplantılar, uzun böyle kavgalar, uzun tartışmalar, tripler, efkarlar, savaşlar bilmem neler.
Topla.
Artık yalvarırsın bile. Ne olur ne yaptım Allah benim belamı versin söyle dersin.
Abi bana yazsa bile mutlu oluyorum ya işte bak. Yazsa bile mutlu oluyorum diyorsun, tamam mı? Ondan sonra konuşmaya başlıyorsun, tamam mı? 3 ay sonra Çok ufak bir şey yapmadın. Yaptığın zaman o işte bitiyor orada o işi. Anladın mı?
O bir şeyler çıtlatır, bunu mu demek bunu mu ima ettin falan. Kazanamazsın kardeşim.
Abi gel bir sarılayım sana. Sen susmuyorsun da yani içini döktün ama vallahi kaçırım kardeşim, sen neler çekiyorsun
Harbi bak. Şakasını falan harbi geçiyorum. Kadınlar gerçekten çok... Biz böyle basit düşünüyoruz. Basit. Kadınlar çok böyle duygusal, karmaşık, böyle en ufak bir şeyde senin hiç haberin bile olmayan bir şeyi böyle küçücük bir şey yakalayıp bir şey diyor, onu diyor, bunu diyor.
ya. Şimdi abi bugün enteresan bir bölümümüz var. Bu bölümümüzde abi özellikle TikTok'ta bir trend haline gelmiş olan yalnızca kadınların anlayacağı videolara ve resimlere tepki vereceğiz.
Ha.
Şimdi göreceğimiz şeyi
Hiçbir şey böyle bakacağım değil mi? Angut gibi böyle. <laughs> Salya bakacak falan.
bakacaksın ve ne demek istiyorlar onu tahmin etmeye çalışacaksın.
Of çok zor. Aa.
Ben çoğunu anlamadım. Evet ve
Ha.
Ben anlarım.
bu
Ben anlayacağımı düşünüyorum.
bölümü senin dışındaki bu bölüme çıkanların hepsi erkek olacak. Sen biraz referans olacaksın bizim için.
Oha! Yaşasın. Ay. <laughs> Yaşasın, tamam.
Bu He?
Bence ben de anlarım yani. Anlarım
Siz anlayabileceğinizi düşünüyor musunuz chat'teki erkekler? Ben anlayabileceğimi düşünüyorum.
ben de.
Sen kadın mısın?
Hayır. Ama anlarım.
İşte kadın mısın?
Hayır.
Hayır.
Ama anlayabilirim.
Ben de anlayabilirim.
Kadınsın.
Hayır.
Hayır.
İlkinden hemen.
Bir şey söyleyeceğim, ben de anlamıyormuşum hiçbir şey.
Abi işte o çok, çok komik olur.
Anlayamayacak bu arada.
Çok komik olur.
Kesin anlamadığı şeyler olacak.
Yani şimdi senin şu an hepsini anlayıp bize açıklaman lazım, öyle söyleyeyim.
Allah'ım çok baskı var üstümde şu anda.
Tamam. Şimdi baba kamerayı nereye almamız gerektiğini bulduk. Kameramızı şöyle alıyoruz. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Hap mı o?
Hap. Hapı bir şeye koyuyor. Hap saklama kutusu. Bu şey arkadaşlar. Yüzünüze sürdüğünüz zaman yüzünüzü bayağı şey yapıyor. Güzel bebeksi bir doku.
Evet tamam. <laughs> Açıklar mısın şu an bize bunu?
Bir daha izleyebilir miyim?
Benim dediğim ya kesin ya kesin yüzüne bebeksi doku.
O ne ya?
Ne tamponu ya? Tampon?
O ne ya? Ha.
Hap mıydı o?
Evet.
Hapı bir çubuğun üstüne soktu.
Evet.
Allah Allah.
Neymiş?
<laughs>
Çubuğun ucuna ilaç taktın. Şimdi çubuğun ucuna hap niye koyuyorsun? Cinsel organla bağlantılı bir hastalık ilacı olma ihtimali var mı?
Acaba şey mi bu?
Evet, bayağı fitil gibi onu şey mi yapıyorsunuz?
Acıtır lan.
Senin aklına bir şey geliyor mu söyleyemiyorsun.
Evet.
Söyle.
Alttaki organ için ile ilgili bir konu mu bu?
<laughs>
Anlayamadım ben. Yani şimdi şey yapamadım ben.
Ne oluyor bu? Ne demek?
<laughs> Abi cinsel organa sokulup itiliyor.
Bilmiyorum. Ha. Evet. O hap diyorsun.
Gerçekten mi?
Ha onu sonra çıkarıyor, onunla gezmiyor. Ben onunla geziyor sandım lan, Allah Allah dedim. Kırılır lan içeride. Sokuyor, çekiyor mu onu?
Evet. Bunun adı abi genital hapmış.
Öyle mi?
Evet.
Oha, bilmiyordum.
Bir yaşımıza daha girdik, öğrendik.
Genital hap.
Ne demek genital hap?
<laughs> O da bilmiyor.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Cahilliğime verin, vallahi bilmiyorum.
Ya ihtiyaç duymadıysan tabii bilmezsin ama herhalde genel olarak.
Fitil gibi bir şey mi yani?
Ha aynen. Fitil gibi bir şey.
Ha yani.
Fitilin genital versiyonu.
Genital hali. Yok, bilmiyorum bunu.
Evet. Arkadaşlar daha ile 1'de 0'la
Ben de diyorum ya, yüzüne sürüyorum bebeksi doku.
başladı. Morlu bir
Cahilliğime verin. <laughs> Ama tampona da benziyor bence.
Tamam, kız şey olmuş, özel günü olmuş. Özel gününde arkadaşlar kontrol ettiriyor. Çizik mizik kırmızı şey var mı diye.
Tamam, bunu biliyorum ya.
Kalçasını gösteriyor. Popom iyi gözüküyor mu diyor. O da evet diyor. Popom iyi gözüküyor diyor.
Neye bak?
arkasına.
Popoya. Niye baktırıyor?
Özel günü işte ya.
Anıldaki merak. Ne oluyor ya?
Çaktırmadan popoya.
Niye bakıyorlar?
Anladım.
Ha.
Söyleyemem, ayıp. Kan izi var mı falan diye bak diyor.
Ha.
Sen nereden biliyorsun lan? Ama şimdi sen çektin de.
O videoyu güzel hazırladık.
Tamam.
Bunda bir şey yok. Bunu tahmin edebiliriz yani arkadaşlar. Bu bir şey yok bunda.
Bir şey diyeceğim. Neyi gösteriyor abi? Ha, şimdi anladım.
Ha. Ha.
Ped gözüküyor mu?
Ayıp değil lan, ne ayıbı.
Doğru mu? İç çamaşırının kenarları gözüküyor mu? Eşofmandan.
Hayır ya. Ne oldu şu an?
Yani regle oldum ve arkama kan geçti mi uyarısı. Yani her daim her türlü bence koruma malzemesinde arkana geçebilir yani.
Sıkıntı olabilir.
O birazcık oturuş şekline, giydiğin şeye, işte yoğunluğuna falan bağlı oluyor. Bir ya hissediyorsun soruyorsun ya da böyle açık bir renk giydiysen panik halde oluyorsun.
O çok şey kritik değil mi?
O çok kritik.
Böyle beyaz pantolon.
Aynen ve bazen de
Bir beyaz pantolonu bence zaten bilerek giymiyorlardır. O sabah mesela kalkıyordur, bilmiyorum, hakim değilim de. Sabah kalkıyordur, öyle bir şey yoktur. Öğlen başlıyordur. Anladın mı? Beyaz giyinir o gün, o öğlen başlayınca oradan sonra şey oluyordur yani. Yoksa bence özel gününde beyaz giymek çok sıkıntı baba. Sıkıntı yani.
giyesin geliyor gerçekten yani. Hani o yüzden
Ha, giysi geliyormuş.
Niye mesela?
giyip böyle tetikte oluyorsun.
Özellikle abi takvim dışında gelişen regl başlangıçları kadınların kıyafet anlamında stresli hissettiriyor ve hani iz var mı diye arkadaşlarına sürekli özellikle açık renkli giydiklerinde.
Ha, tamam ya. Tamam tamam. Okey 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 okey. Ama vücut dilinden ben öyle bir anladım ki hani
İşte ona bakma abi, gösteriyor. Yani 2'de 2 diyebiliriz hakikaten. Anıl anlıyor kadınlar
2'de 2 değilim ben, 1 2'de 1'im.
arkadaşlar. Devam.
Can you hold the door? Thank you.
Gold Digger.
Böyle fırça yedim.
Thank you.
Ben böyle fırça yedim.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank
Tamam, trip atıyor işte.
Thank you.
Ben kapıyı tutmasına yapmazdım da kızın oradaki thank you derken ki bakışı birazcık anlamlı.
Evet.
Evet bu arada o kız orada hani thank you derken geceyi hayal etti arkadaşlar. Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Erkekler bu normal bir thank you değil. Thank you der geçersin, bu bayağı.
Anlıyor kadınlardan arkadaşlar. Devam.
Bak.
Can you hold the door?
Bak.
Thank you.
Bak dönüp bakış atıyor. Thank you falan. Bu sıkıntılı Johnny. Bu hak veriyorum.
De böyle laf çakardım.
Ama hocam adamın hiçbir şeyi yok suçu der ya.
Bana ne?
<laughs> Hiçbir şey, iyilik yapıyor ya.
Hiç önemli değil.
Neden böyle ya? Burada
Ama adamlık da bir şey yok. Sıkıntı o kadın da baba. Adamlık hiçbir şey yok.
kendi hayatından bir şeyler gördün mü?
Gördüm ya yine.
<laughs> Gördüm ya.
Gördüm. Ya çünkü bak şimdi. Gıcık olmuş yani o kıza.
Evet.
Çünkü o kız dönüp baktığı zaman çocuğu da kesmiş yani.
Teşekkür eden kadın fazla bir şey.
Cilveli değil mi? Evet evet.
Flörtöz bir şekilde thank you dediği için onunla dalga geçmiş ama adamın burada ne suçu var?
Evet.
Hakikaten böyle bir şey yaşadın mı?
Adamın bir suçu yok.
Abi.
Atıyorum bir kız bir şey istemiştir, yardım etmişsin ve kız bu yüzden sana trip atmıştır gibi.
Oldu evet.
<laughs> Arkadaşlar bu çocuk boşuna yani burada celallenmedi yani videonun başında. Var mı yaşadıkları yani?
Oldu oldu. Oldu oldu oldu.
<laughs>
Sen onunla
Abi adamın hiçbir suçu yok arkadaşlar. Adamın hiçbir suçu yok.
çok iyi anlaştın ama.
Ama böyle laf sokmak, kavga değil de mesela burada ha.
Tabii tabii zaten laf sokma kavga
Bu arada böyle bir şeyden de kimsenin kız arkadaşı trip atmaz ya. Sadece der ki kızın arkasından hakaret içerikli konuşmalar yapar. Sevgilisi de bir şey demez bence ya.
olmuyor. Bunlar hep laf sokma, trip atma.
Demez değil mi arkadaşlar? <laughs> Diyorlar mı?
Ufak trip atma olur.
<laughs> Kurtar
Yardım et dedi. Anladım.
beni, kurtar beni bakışı bu. Acil kurtar beni, kilitledi beni.
Yardım etsene.
Kız burada kurtar beni mi diyor.
Kız burada
Bir erkekle sohbet ediyor. Kız arkadaşına diyor ki beni kurtar diyor. Sonra ama hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor sohbete.
Birisiyle konuşurken arkadaşına bakıp sus lan mı diyor.
Bunu erkekler yapamıyor mu bunu? Yasak mı? Bunu anladım yani.
Hoşlandığı kişiyle konuşuyor değil mi bu kız kesin o sırada? Yandaki arkadaşına iş atıyor. İş mi atıyor?
iş atıyor derken.
İş atmıyor da yani sus lan sus çaktırma mı diyor.
Yasak abi. <laughs> Kurallara aykırı.
Yalan mı söylüyor? Öyle bir şeyler. Öyle bir şeyler.
Söyleme.
<laughs> Ne diyorsun?
Ya bizde de işte mesela şu var bak. Nerede o? Diyeyim size. Bizde de bu mesela kızlar anlamaz.
Manası derin. Kızlar anlamaz.
Lafımı bölme. Erkekle konuşuyor. Bir şey söyleyecek, söyleme yapıyor.
Yapılır. Mesela çok beğendim bakışta yapabilirsin o sırada. Çok beğendim salın bizi mesela diyeceksin. O zaman kız anlatırsın, anlatırsın.
Tek bakışta bunu nasıl anlatabilirsin abi?
Ben Melisa'ya anlatıyorum mesela. Veya beni kurtar, beni kurtar en şeyi yani. Herkes, tüm kadınlar, tüm kadın arkadaşlarına yapıyor. Hatta ben bazı erkek arkadaşlarıma da yapıyorum.
Dalia ile böyle bir şey yaşıyor musunuz?
Hani kendim benim başıma şöyle bir şey gelse bakış atmak aklıma gelmez.
Ne yaparsın?
Hani kurtar beni falan hiçbir şey yapmıyorum. Ben direkt hayatım böyle.
<laughs> Razı oluyorsun öyle.
<laughs> Ölene kadar böyle.
O ne Okan'cım abicim? Ne attın? <laughs> Ya gerizekalı.
Anladın mı?
Vasil anlıyor mu?
Eskiden anlamıyordum. Şu an bence master oldu bu konuda.
Ya ha, master oldu.
Evet.
Anladım da oluyor, anlamadım da oluyor. <laughs> Ben diyor ki ya sana yarım saattir bakış atıyor. Ben diyorum ki ya attığını gördüm de ne attığını anlamıyorum diyor.
Anlamadım ki. Ben hiç bakış atmadım ya top.
Ya sen bakışta yakalayabilecek bir tip
Ben de atmam yani, bakışına gerek var. Sadece böyle falan mı yaparsın? Ne yapılır ki yani?
değilsin Burak. Yani biz seninle bir yere gitsek ben sana bakış atsam.
Ne, ya ben de gerizekalı.
Anlarım, anlarım.
Hayır hayır, yani bunu ona yormazsın bence.
He. Ben bir de bağıra bağıra derim efendim Dalia falan
Ben anlarım ya.
Evet aynen, niye gözünü ayırıyorsun?
derim.
Öyle kızlar, ben mesela ablam öyle. Aşağıdan tekme atarım.
He, efendim Dalia derdi o bari.
Ne tekme atıyorsun ya?
Bizde
<laughs>
Çok rezillik o ya.
İşte bu bakışları kime yapacağını iyi seçeceksin.
alttan bir şeyler aktı mı? Altta bıraktı şu an herhalde.
Ne oldu lan? Üstüne mi sümkürdü? Anladım. Kan kustu.
Ne mana?
<laughs> Hapşırınca kan kustu.
Evet.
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 Aferin.
Tamam, şimdi size özel gününüzde oluyorsa bizdeyken de ishalken olabilir böyle şeyler arkadaşlar. <laughs> Bunu anlarsın ya. Bu kızların anlayacağı bir şey değil yani arkadaş yani. İki seçeneği var. Ya zaten altına tuvaletini yapacak ya da regilden dolayı kan çıkacak yani. İki seçenek.
Ne mana?
<laughs> Hapşırınca kan kustu.
Evet.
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 Aferin.
Bence burada bu pek regil şeyi gibi değil bu. Biraz bence sıçtı gibi yani. Cırt etti bıraktı burada bence Johnny. Bu regil megil değil.
Ne oldu lan? Üstüne mi sümkürdü? Anladım. Kan kustu.
Ne mana?
<laughs> Hapşırınca kan kustu.
Hapşırınca çok sıkıntı oluyor bizim için regil. Ne yapıyorsunuz lan? Her hapşırıkta Allah Allah, değişik değişik konuları konuşturuyorsunuz bana. Ne yapacaksın? Sıkacak mı kendini? Nasıl yapıyorsun?
Ne konuşuyoruz biz ya? Devam et.
Evet. Evet.
Evet.
Aferin. Bak, genelde bak bu tarz şeyleri iyi biliyorsun.
Hiç yok bende bu.
Hiç.
Hiç yok ya.
Bu şey alttan çiş kaçması.
Çiş mi kaçıyormuş? Nasıl lan? Oğlum ters köşeye dik dur. Nasıl çiş kaçıyor ya?
Hiç.
Hiç yok ya.
<laughs> Bu şey alttan çiş kaçması. <laughs> Bu olabilir.
Çiş değil, çiş değil.
Regli mi?
Evet.
Çiş de olabiliyor.
Allah Allah.
Hapşurunca altına kaçırma gibi bir olay mı var? Ya da regliyken kanı daha fazla şey yapma.
Hı. Hı. Hı.
Dışarı doğru itme.
Evet. Aynen öyle.
Refleks olarak.
Dalya sus amına koyayım. Oo, kızlar bizi kandırıyormuş oğlum. Şu an her hapşuran kadına farklı bakacağım.